Evet arkadaşlar. Aygün dayımın yanına geldim. Aygün abi ne kaldıracağım? Boz mu?
Zafer'cim sana yeni yeni bir antrenman veriyorum. Bir eke boz işimiz var.
Hay maşallah. Bir de bozlardan ha Aygün abi.
Ha, bozlardan. Sana da bunlardan da bakayım, ekemiz az da sana yavrulardan da hediye edeceğim yani.
Sağ olasın abi, düşünmen yeter.
Her türlü arkandayım.
Sağ olasın abi, çok teşekkür ederim.
Bunu bil yani. Ha ben muayyer falan kuş vermiyorum. Bunu biliyorsun.
Abi muayyer diye kuş yok.
Alan arkadaşlara falan muayyer falan öyle bir kelime yok. Muayyer nerede varsa ben alırım. Kendi beslediğimiz kuşlar.
Zaten abi seni bilen biliyor. Ama o bozlardan piyasada pek yok benim bildiğim.
Yok yok, bunlardan çok yok. Bu eke.
Eke değil mi abi?
Eke eke.
Arkadaşlar Aygün abinin yavru kümesleri.
Bunlar dişilerimiz, çek oradan. Bunlar kanat bekleyen yavru ekeleri.
Ya hazırlar ama değil mi?
He, bunlar bu çeker.
Ekeliğini uçacak.
Bunlar beyaz takkeller.
Aygün abi beyazları çoğaltmışsın maşallah. Uçmaya hazır. Az kalmış, yeme düşmüşler arkadaşlar. Aygün abi damızlık kümesine de girebiliriz değil mi?
Tabii tabii, bak orada erkeklerimiz var. Erkek dişi ayrı zaten.
Erkek dişi ayrı.
Zaten çok fazla yok.
Evet.
Bak onlar erkekler.
Dişi.
6 tane mi 7 tane var.
Meşhur kirliler buradakilerden değil mi abi genelliği?
İşte hepsi onlardan. Bazı arkadaşlarımızda da var.
Şimdi girer zaten.
Girdi şimdi bir tanesi.
Girdi mi? Kaçırdık bir dahaki sefere. Arkadaşlar Aygün abinin bahçe böyle horozu, ne bileyim av köpeği.
Çok güzel ya.
Aynen. Gel. Gel oğlum. Kim oğlum? Çok pis adamcı. Kuş girdi.
Vay yavrum vay maşallah.
Baksana abi tepemizde kuş uçuyor. Kaç tane? Bir tane iki tane değil.
Sana kuşları korkuttu vallahi.
Aferin lan. Allah'ım.
Maşallah. Nereye gitti la? Bayağı gitti ha Baki.
Evet. Aferin.
Maşallah.
30-35 metre gitti.
Aygün dayımın emekleri.
Aferin sana. Maşallah. Çok güzel geldi. Aferin aferin güzel. Evet abi.
Arkadaşlar olay bu işte olay. Olay her kapıda yok böyle, yok yok.
Abi her kapıda olmamasından ziyade sen bir de bir ilk başlattın. Bu kapıya da bu zamana kadar hiçbir mezatçı girmemiştir. Doğru mu abi? Giremez de.
Yeniyiz, yeniyiz o kadar olacak.
Ha. Şimdi bu da bir ilk yani.
Dayım yani.
Sen mesela bunu da vurgulamadın aslında. Bunu da vurgulayabilirdin. Böyle bir şey de daha ilk sen yaptın abi.
Aynen. Kuş gelecek bak, içime doğdu.
Aferin. Güzel oturuyor ya. Güzel oturuyor. Çok iyi. Maşallah.
Tamam. Arkadaşlar geçen senenin kupaları. Böyle gösterelim. Aygün Tekin, Levent Çiçek, Murat Canlı. Başkan Necmet Yıldırım. Aygün abi ta ayağının dibine indi ha.
Bitti ama.
Vallahi bitti. 1,5 saati geçkin uçtu arkadaşlar.